Arkadaşlar bildiğiniz gibi Roblox 2024 yılında kapanacak diye bir şeyler demiştim. Herkes dedi ki arkadaşlar işte bak yalan attın, gördün mü Roblox hiçbir şey olmadı dedi. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte bu konuyla ilgili çok farklı şeyler arkadaşlar sizlere buldum. Bugün sizlere arkadaşlar bunları göstereceğim. Arkadaşlar fakat size bir şey söyleyeceğim. Önceki videomda arkadaşlar at kafasının hesabıyla alakalı bir video çektim. Ve o videoda arkadaşlar arkadaş aslında hesapta arkadaşlar değişik şeyler yapmış. Yani aslında at kafası hesabını çalmamış gibi olmuş. Yani isim hilesi falan yapmış arkadaşlar. Kafasının hesabının adını falan arkadaşlar bir şekilde almış. Zaten isimde birkaç tane hata varmış. Bunları sizler arkadaşlar bayağı yorumlarda söylemiştiniz. O yüzden bunu da söyleyeyim dedim. Bu konuyu çünkü at kafası videosu hakkında da soranlar oluyor. Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox 2024'te kapanacak mı dedik. Şimdi arkadaşlar bugün bir site buldum ve bu sitede Roblox arkadaşlar şikayetler var. Yani Roblox hakkında insanların eğer bir sıkıntısı varsa bu siteye yazıyorlar. İşte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu siteye bakacağız. Sitedeki şikayetleri konuşacağız. Sitedeki şikayetler yüzünden Roblox kapanma olasılığı kaç? Bu arada arkadaşlar bunları yazanlar haberiniz olsun. Bot falan değil, zaten isimleri yazıyor. Demiş ki burada Roblox'taki Robux'larım gitti. Ayrı ayrı Robux'um gitti. İki kişi 740 Robux'umu ayrı ayrı çaldı. Şikayet ettim. 2 gün geçti, cevap yok. Cidden o kadar emek harcamama rağmen bir dakikada tüm Robux'larım gitti. Roblox Türkiye bu ufak problemi çözebilir. Cidden bir dakikada tüm emeklerim gitti dedi. Bakın burada arkadaş dolandırılmış. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten Robux almak çok zor. Ve bizim ülkemizde Robux alan çocuklar dolandırılırsa eğer arkadaşlar burada bazı çocuklar sırf aldığı paraları harcamıyor. Yani bir şeyler almıyor ve bunu Roblox'a yatırmak için uğraşıyor. Daha sonrasında da bu Robux'ları maalesef arkadaşlar dolandırılabiliyor. Peki ya bundan dolayı neden Roblox kapanır? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar bu oyunu oynayan insanlar, yani siz de yani 13-14 yaşlarında insanlarsınız değil mi? Ve arkadaşlar hani şöyle düşünün, bu oyunda dolandırılan biri gidip ağlayabilir. Der ki işte of ya şuna bak param gitti falan fistan. Gidip arkadaşlar arkadaşlarına anlatır bunu, başkalarına söyler, diğer kişilere anlatır ve bu şekilde arkadaşlar bu olay diğer insanların da haberi olur ve bu oyun lekeli bir oyun olarak kalır akıllarda. O yüzden arkadaşlar oyun eksi olarak başlıyormuş oluyor zaten. İşte bu olaylardan dolayı arkadaşlar kapanabilir zaten biraz. Bakın burada da bir arkadaş demiş ki ben bir tane eşya satın almıştım. Fakat sonrasında arkadaş eşyanın iadesini istiyor ve iadeyi istemesine rağmen Robux'u geri gelmiyor. Bu da yine Roblox hatası arkadaşlar. Ve bu hata yüzünden arkadaşlar tabii ki de bakın şimdi diyeceksiniz ki Roblox bundan dolayı neden kapansın? Arkadaşlar hata yaptığı her şey için mesela arkadaşlar bakın bu arkadaş Robux almış, Robux iadesi istemiş, Robux gelmemiş. Bu çok büyük bir sorun arkadaşlar ve bunu Roblox yap ve bu arkadaşlar sorunu Roblox yüzünden. Roblox oynayan insanlar da der ki ha oğlum böyle bir hata var, şuna bak, ben bu oyuna niye Robux yatırayım? Tabii ki de Robux yatırmayacağı için de oyunu oynama talepleri falan düşer. Bu şekilde işte arkadaşlar aslında anlayabilirsiniz. Aslında bu yıl arkadaşlar gerçekten bir tık daha dikkatli olmamız lazım. Roblox'un arkadaşlar bu tür hatalara yer vermemesi lazım.
Bu arada arkadaşlar Roblox'ta değişik şeyler yaşadıysanız sizler de bunları yorumlar kısmına arkadaşlar söyleyin. Değişik şeyler yaşadıysanız bunları yorumlar kısmına arkadaşlar yazın. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok fazla sıkıntılar var. Aslında bu sıkıntıların hepsini arkadaşlar sizlere söylemeyeceğim. Ama dediğim gibi bakın burada gerçekten çok fazla hata var. Eğer bu hatalardan eğer beğendiyseniz bu seriyi arkadaşlar bunu yorumlarda yazın. İsterseniz diğer bölümünü de yaparım. İsterseniz arkadaşlar bunun ikinci videosunu da yapabiliriz. Gerçekten bir sürü hatalar var. Hatta arkadaşlar sizin yaşadığınız değişik şeyler varsa bunları yoruma yazın. Gördünüz arkadaşlar işte Roblox olan hataları sizlere söyledim. Bu hatalar devam ederse arkadaşlar Roblox 2024'te kapanabilir. Roblox'un bu hataları arkadaşlar bir an önce önlemesi gerek. Çünkü gerçekten bu hatalar arkadaşlar insanları kötü etkileyen hatalar. Bir de böyle arkadaşlar yaşadığınız değişik şeyler varsa bunları yorumlar kısmına yazın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.